Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok farklı bir oyuna göz atacağız. Oyunumuzun ismi Habbo ve tam anlamıyla online topluluk üzerine kurulmuş bir oyun. Yani sosyal yaşamda yapabildiğiniz hemen hemen her şeyi bu oyunda yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar oyunu çok fazlasıyla oynayan Türk var. Hatta ben kendi nickimi oyuna girerken alamadım. Yani Takla King, Oyun Portal, Taklacı, hatta Taklacı bile alınmış. Ben görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar iki i ile almayı başarabildim. Evet, neymiş abi? Taklacı ne yapan? <laughs> Evet, ne oluyor lan? Ortam mı karıştı abi? Evet arkadaşlar, ben şu an kafeteryadayım. Hatta ben sizlere şöyle karakterin tipini bir göstereyim. Yani kendi karakterimi oluşturdum. Sol altta görüyorsunuz arkadaşlar. Farklı odalar mevcut. Hatta ben şöyle isterseniz kasadan bir şey alayım abi. Evet. Şimdi Selin'cim bize bir kek verebilir misin? Evet, şöyle bir kek yazalım bakalım. Evet, bu arada e, robot arkadaşlar bu. Ve yazdığımız zaman direkt e, ürünü bize getirebiliyor. Evet. Abi alalım keki. Hop, ne iş lan? Hmm, bir sürü aktivite var. Abicim biz kek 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 istiyoruz. Kek. <laughs> Evet, alalım abi. Evet, kekimizi aldık taklitçiler. Hatta biz şöyle kral mekanına doğru bir ilerleyelim abi. <laughs> Evet abi, onu biz bir yiyelim değil mi? Evet, buradan e, şey yapabiliyoruz arkadaşlar. E, karakterimize farklı animasyonlar yapabiliyoruz. Tabii ki duruma göre dans edebiliyoruz. E, farklı olaylara da girebiliyoruz arkadaşlar. Görünümü de buradan direkt hemen değiştirebiliyoruz. Farklı kıyafetlerimiz var. Arkadaşlar oyunda yapabileceklerinizin neredeyse sınırı yok. Yani tam anlamıyla kendi oyununuzu size göre adapte edebiliyorsunuz. Ve bu da gayet güzel bir şey. Abi bu arada biz yemeğe başladık mı? Güzel. <laughs> Evet. Abi şuradan bir kapatacağım. Tamam. Hadi taklacı yürü. Oğlum çok fazla yeme, şişeceksin ya. Evet, buradan bir ilerleyelim. Şşt, taklacılar ne haber? Arkadaşlar oyunu çok fazlasıyla oynayan Türk var ya. Yani arkadaş bulmakta kesinlikle zorlanmayacaksınız. Hatta benim nickim Taklacı iki i ile beni de oyunda ekleyebilirsiniz. Diğerleri muhtemelen fake'tir çünkü daha önce bu oyuna girmemiştim. Evet, şöyle bir bakalım arkadaşlar. Oyun merkezi var, piknik bölümü var. Hatta şöyle dışarıyı bir gezelim dilerseniz. <laughs> Abi çok iyi ama ya. Evet, buradan arkadaşlar istediğimiz gibi sohbet edebiliyoruz. Öyle sanıyorum ki oyun bizi Türk serverlarına atıyor direkt. Çünkü e, oyunda çok fazla böyle yabancıyla da karşılaşmadım.
Hatta şuraya oturalım abi. Kendi fotoğrafımızı çekelim mi? <laughs> Abi çok iyi be. Evet, şuradan bir fotoğraf çekelim arkadaşlar. Anı olarak saklayalım. Evet, şu alt kısımdan sohbet edebiliyoruz. Tabii ki farklı etkinliklerimiz de mevcut. Bu arada ben oyunun e, indirme linklerini de demeyeceğim. Çünkü oyunu indirmenize gerek yok. Tarayıcıdan oynuyorum. Oyunun linkini videonun açıklama kısmında bırakacağım. Aynı zamanda mobil platformlarda da arkadaşlar bu oyun mevcut. Yani mobil platformda da oynayabilirsiniz. Abi yalnız e, piksel piksel ama gayet güzel görüntüsü var. Önceden ben e, ördek oyunu vardı. Aynen bu şekilde grafikleri vardı. Çok oynardım. Yani eski bilgisayarımda. Yani önceden dediğim arkadaşlar, yani dokuz on yaşlarımda falandım. Evet, şimdi şöyle bir gidelim. Abi otobüse binebiliyor muyuz? Şöyle bir bakalım ya. Taklacı yürü. Bu arada bizim karakter bayağı sade oldu. Onu ben böyle bir uçuk kaçık bir şeyler yapayım ya. Gayet de güzel olur. Birazdan arkadaşlar sizi e, evime götüreceğim ve ev vlogu çekeceğiz. <laughs> Yok arkadaşlar, evet. Yalnız ev vlogu yakında gelecek. Anca yerleştim evime. E, çok istediğiniz bir ev vlogu arkadaşlar yakında kanalda olacak. Hemen şöyle yapalım ya. Direkt ben şuradan bir bakayım abi. Evet, herkese açık tüm odalar, aktiviteler, yani buradan <laughs> farklı aktivitelere gidebiliyoruz. Bir eşya verene iki yüz kredi, evleniyoruz. Yeni labirent ödüllüymüş abi. Bir bakalım buna ya. Labirent merak ettim. Evet abi. Antalya'da bir belediye. Rüştü Reçber. Hmm, evet, soru mu soruyor abi? Cevabı söyle çıkarayım oradan. <laughs> Antalya'da bir belediye abi. Neymiş bu ya? Evet, burada soru falan soruyorlar ya. Neyse şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, tüm odalar diyor. Benim dünyam, aktiviteler, herkese açık. Abi ben kendi odama gideceğim. Bir saniye arkadaşlar. Şuradan e, buraya geri dönüyoruz. Envanterimize buradan bakabiliyoruz arkadaşlar. Hayvan bile besleyebiliyorsunuz ya. Bu gayet güzel yani. Kiralık e, eşya kiralayabiliyorsunuz. Aynı zamanda farklı mobilyalar alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani oyunda yapabileceklerinizin neredeyse sınırı yok gibi. Tam anlamıyla arkadaşlar, e, şöyle söyleyeyim. Bu arada burası benim odam. Yani bir sosyal platform oyunu. Sosyal yaşamda neler yapabiliyorsanız bu oyunda da aynısını yapabiliyorsunuz. Hatta benim kedinin ismi de Taklacı abi. <laughs> Evet. Evet, eve geldik abi. Şey, sevindi, üst, üstümüze zıplıyor. Mutlu pisicik. <laughs> Abi çok iyi be. Evet, bu arada ben şu koltukları, yani sallanan hamak mı deniliyor? Yok, bunların ismi farklı arkadaşlar. Koltukları da ekledim. Gayet güzel oldu. Hatta burada bir mini buzdolabım var. Buradan bir içecek alabilir miyiz abi? Şöyle çık bakalım. Evet, gel taklacıya. Evet, bunu kullan diyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar, sağ tarafta, e, kullan ibaresi çıkıyor. Ve burada oturup içebiliyoruz. Hatta dans mekanına falan gidelim sizle birlikte. Ne diyorsunuz taklacılar? Yalnız bu evi büyütmem lazım. Kuş avlıyormuş. <laughs> Kedimin ismi de taklacı yalnız. Evet. Abi hop deyip zıplıyor ya. Güzelmiş. Evet, bu arada içelim abi. Ne diyor? Habbo'ya hoş geldin. Diğer oyuncularla tanışmak için odaya gir diyor abi. Tamam, ben bir havuzda yüzüp geliyorum kardeş. Şöyle yapalım. Evet, havuzumuza da girelim abi. <laughs> Evet, tamam taklacı çık. Hadi bakalım. Şimdi şöyle bir dışarı çıkalım. Bu arada ben oyuna ilk başladım. Henüz, e, çok fazla ileriki seviyelerde değilim. Ancak dediğim gibi arkadaşlar, oynadıkça, e, level atlıyorsunuz. Level atladıkça da farklı özelliklere erişebiliyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar mağaza bölümü var. Mağaza bölümünden de istediğiniz gibi, e, farklı envanterlere de ulaşabiliyorsunuz. Evet, şöyle bir bakalım. Tiyatro varmış ya. Bir tiyatroya gidelim bakalım. Evet, oyun var mı kardeş? Evet, şuradan bir patlamış mısır mı alacağız? Evet, Barbaros bir çekil oğlum oradan. Evet, karakterlerin üzerine tıkladığınız zaman arkadaşlık isteği gönderebiliyorsunuz. Yani bu da gayet güzel çünkü yani bu tarz bir oyun için, e, gayet iyi bir özellik. E, dediğim gibi çok fazla arkadaş bulmakta da <laughs> zorlanmıyorsunuz. Oyunu bayağı oynayan Türk var arkadaşlar. Abi biz niye şuraya oturmuyoruz ya? Kral koltuğu. <laughs> Şşt, oğlum birbirinize mal demeyin lan. <laughs> Bu kim abi? Yakışıklı Ç N R. Abi. Evet. İlginç. Biz çıkalım abi buradan. Burası tırıt. Şöyle mağazaya bir tıklayalım dilerseniz. Evet, odanı süsle diyor abi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar farklı süs eşyaları alabiliyoruz. Hatta benim ha, fiyatı üç Habbo altın arkadaşlar. Buradan görmüş olduğunuz gibi bu altınlarla birlikte, e, birçok envantere de ulaşabiliyorsunuz. Bu gayet güzel olmuş. Taklitçi gel buraya.
Evet, saçlar falan uzun abi. Benim eski şeye döndük ya. Biliyorsunuz eskiden benim de saçlar bayağı uzundu. Tekrar uzatacağım mı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bakarız duruma göre. Yalnız konu nereden nereye kaydı ya. Evet. Şşt, asker. Yakış oğlum, herkes de yakışıklı burada ha. Çirkin yok değil mi? Yani biriniz de çirkin diye nick alsın be taklacı. Yok. Evet, bu arada arkadaşlar hemen şöyle bakacağım tekrardan. Abi kulübe gidelim mi? <laughs> Evet, buradan kulübe. Abi üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz gel abi. Gel gel, çekincen olma gel. Elini korkak alıştırma taklacı, gel buraya. <laughs> Dikkat et, süt çarpmasın. Evet arkadaşlar, şimdi hemen şöyle karakterin üzerine tıklayarak farklı ördek funk diyor. O evet, üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz. <laughs> Evet, burada millet manita mı tavlıyor şimdi? Güzel. <laughs> Evet arkadaşlar, yani oyunda dediğim gibi yapabileceklerinizin neredeyse sınırı yok. Hatta ben şuradan bir şeyler isteyeyim bakayım abi Mendy'den. Devam. Ablacığım bir çekil gözünü seveyim. Ne o öyle şey falan. Hastane değil burası ya. Evet, şöyle oturalım abi. Mendicim, Habbo'nun anlamı ne? <laughs> Şöyle diyelim, içki diyelim, bakalım ne diyecek. Evet, bunların da yani bu şekilde yazıyorsunuz. Ee, direkt bot algılıyor arkadaşlar onu ve ne diyor? Size bölümde yararlı bilgileri mutlaka kontrol edin falan filan. Abi burada çarşı karışmış, gözünü seveyim ya. Evet, bu arada biz içkimizi aldık. Hatta şöyle dans ederek girelim abi içeri. Rol yapalım abi bu sefer. Oo. <laughs> Yalnız bu abi ne? Ee, horon tepiyor ya. Evet abi. Bizim taklacı Karadenizli oldu. <laughs> Evet, dansı durdur diyelim bakalım arkadaşlar. Şimdi şöyle odamıza bir tekrar gidelim. Ben sizlere en azından e, bu bölümde şu odayı göstermek istiyorum. Yani oda tasarımına. Evet. Şu an ben televizyon falan aldım ancak evet, oyun içi sahibi taklacı üzerine zıplıyor falan filan. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi ücretsiz eşyaları deneyebiliyorsunuz. Yani evinize yakıştı mı, yakışmadı mı? En azından buradan görebiliyorsunuz. Hemen şöyle bir bakalım. Abi ne iş? Hmm, evet böyle güzel bir olaya girilebilir değil mi? Bir tane ekleyelim bakalım. Yalnız abi. Hop ne iş? Ne oluyor lan? Ha evet, tamam ekledik. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu tarz eşyaları deneyebiliyorsunuz. Yani satın almadan önce buradan deneyerek en azından evinizin... Aa bir dakika, ne iş? Susuz mu? Gel bakayım taklacı buraya.
Evet, kaldır diyelim. Yok, kaldır değil. Kaşıyalım abi. Yalnız biz buna nasıl su vereceğiz lan? Oo evet. Arkadaşlar sağ tarafta görüyorsunuz değil mi? Bir e, barı var. Şu an mutluluk yüzde yüz. Deneyim yüzde otuz. Bu hayvanları eğitebiliyorsunuz. Dediğim gibi sayamayacağım bir ton özelliği var. Yani <laughs> özellikle bu olaylar gerçekten benim çok hoşuma gitti. Tamam, şu odaya girelim bakalım. Ha, burası tanışma mekanımız. Aynen. Burası tanışma. Bu oyuna ilk başladığımız yer arkadaşlar. Buradan e, farklı odaları da arayabiliyoruz. Hemen şöyle bir bakalım. Aktivitelere bir bakalım abi. Evleniyoruz. Parti varmış. Partiye gidelim. Hadi bakalım. Evet, ne iş? Havuzbaşı partisi mi? Hala, şşt, hala bak şekil yapma böyle damsız girilmez falan. <laughs> Hop. Evet abi. Abi çok iyiymiş ama be. <laughs> SimCity'nin herhalde online versiyonu arkadaşlar. Biraz da tabii ki piksel versiyonu <laughs> diyebiliriz. Abi şuradan şey alalım mı? Kullan da bakalım. Oo abi hindi döner falan da var lan. Şey döner diyorum ya, çevirme. Senin için ne yapabilirim? Abi bırak, tamam. Öyle çok fazla böyle disco misko muhabbetleri bizi bozar kardeş. Biz çıkalım buradan. Aynen. Hemen şuradan farklı bir olaya gireceğim. Arkadaşlar profilim, mini posta, başarılar, beceriler. Evet, her karakterinde tabii ki burada farklı bir e, ne derler arkadaşlar, skill ağacı oluyor ve buradan da arkadaşlar farklı başarımlar açarak tabii ki karakterinize farklı özellikler açmış oluyorsunuz. Evet, şöyle bir bakalım. Öl ya da öldür ne lan? Bir girelim bakalım abi. Neymiş lan bu? Şşt, alo oğlum. Oğlum ne takla oyun yapmışsınız lan böyle. Evet, öl ya da öldür oyunu. Yalnız ben içeri giremiyor muyum abi? Ne iş? Kare zemin falan filan. Hmm, buradan farklı bir şey mi seçiyoruz ya? Ne iş oğlum? Neyse abi ben bunu çözemedim pek. <laughs> Evet. Vampir Kalesi diyor abi. Buradan direkt tıklayalım bakalım. Oo ne iş lan? Burası ne lan böyle? Hop. Taklacı gel bakalım ya.
Abi vampir kalesine bakar mısınız? Ateş eder. Taka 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 taklacı. <laughs> Evet arkadaşlar. İlginç mekanlar var. Selam millet diyeyim bari. Selam vampirler. <laughs> Evet. Vampir mekanı. İlginç. Evet abi biz buradan çıkalım. Takla burası. Zengin takas. Takas bölümü. Vampir kalesi. Evet, yeni labirent ödüllü tüm odalar diyelim arkadaşlar. Habbo Kreş varmış. Ne iş abi? Burada oyunu mu öğretiyorlar? Kıyafet falan alıyoruz galiba. Sana yalan <laughs> borcum var. Burada da deli bir kavga dönüyor. Evet. Oğlum ben senin an size özel kurs verebilirim. <laughs> Evet arkadaşlar, bu tarz görmüş olduğunuz gibi e, online tabanlı e, bir topluluk, yani topluluk içerisinde e, sosyal aktiviteleri yapabiliyorsunuz. Yani sanal olarak sosyal aktiviteleri oyunda yapabiliyorsunuz. Ben oyunun linkini açıklama kısmında mutlaka bırakacağım. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Hatta arkadaşlar nickimi ben size tekrar göstereyim. E, bu nick bana ait, yani buradan beni arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Hatta belki bir taklacı tayfa bölümü bile yapabiliriz. Gayet de güzel olur. Evet, e, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.